Evet. Buraya da birkaç araç yerleştirdikten sonra aslında bir tane daha yerleştirebiliriz ama şöyle yapalım. Şunu bir update edeyim. Sahneyi update ettim gördüğünüz gibi. Çünkü deminki pozisyona gelsin istiyorum bir dahaki sefere. Şu aracı B M W'yi bir tane daha kopyalayıp şuraya bırakıyorum. Bunu biraz büyüteceğim. Şunu da biraz büyüteyim. Evet. Şimdi sahneme dönüyorum. Şimdi arkadaşlar bir test render almak istiyorum izniniz olursa. Çünkü şuradaki camda bu test renderında şu araçların nasıl göründüğünü görmem lazım. Hemen bir render alalım bakalım. Render sürecinde hep birlikte izleyelim. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi şurada sadece araçların renklerinde bir ufak tefek rötuş yapacağız. Kaportalarında. Başka bir şeye gerek yok. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi şu hemen aracın kaportası ile ilgili bir düzeltme yapalım. Ee, Sample Paint ile aracın üstündeki materyali seçiyoruz. Daha sonra materyal editörü açıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada çıktı zaten, hemen mavi olarak çıkıyor buradan. Sağ klik, Import Materyal.
Şuradan Silver Kaporta yazan Vismet'ı açıyoruz. Ön izleme yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle gri reflekte bir malzeme. Daha sonra aracın camlarını seçiyoruz. Yeniden materyal editör diyoruz. B M W Glass diye bakın burada çıktı. Import materyal diyoruz. Buna da buradan şöyle bir glass materyal uygulayalım. Gördüğünüz gibi bu da aracın cam materyali. Şimdi hemen sahnemiz, render sahnemize geliyoruz. Şimdi hemen şuradan bir test render'ı daha alalım. Evet arkadaşlar, test render'ımızda görüntü bu. Ee, şimdi e, sanıyorum ki başka ekleyeceğimiz bir şey yok buraya. Şimdi e, bir aracın şu camına bir refraction'la bir ufak bir oynama yapacağım. Ondan sonra render alıp gerisini Photoshop'ta tamamlayacağız. Şimdi yine materyal editörü açıyorum. Şuradan refraction değerinde biraz mavilik vereceğim buna. Hafif bir mavilik olsun. Bir de aracın kaportası ile ilgili şunları biraz düşürüp şurada pong vereceğim. Pong'da bu e, yüzeydeki pürüzlülükler biraz daha şey çıkıyor. Bunu da on altı diyeyim kalitesine. Biraz render süresini uzatır bu gibi işlemler ama elden ne gelir? Evet. Şimdi arkadaşlar çok fazla ekleyeceğim bir şey yok. Ee, benden istenen bina bu şekilde. Ha, ufak e, birkaç bir şey var. E, ışıklandırmalar. E, ama e, spot olsa da olur, olmasa da olur dediler. Yani benden istenen bina aşağı yukarı böyle bir şey. Şimdi bunun hmm, renderını alacağız. Photoshop'ta ufak tefek düzeltmelerle bunu sunulacak bir hale getireceğiz. Şimdi bunun bir renderını alayım. Yüksek çözünürlükte biraz. Ee, Options'a geliyorum. Options'tan bin altı yüze bin iki yüz iyi. Ee, Get View Aspect diyorum.
Bunu kapatıyorum. Yine çalışmamı bir ne olur ne olmaz diye save ediyorum. SketchUp bu, sağ solu belli olmaz. Ve render'a başlıyorum. Evet, render'ımız bitti. bin altı yüze yedi yüz beş ebatlarında bir çıktımız var. Şimdi bunu kaydediyorum. Bunu önce P N G olarak e, print out bir diyeyim. P N G olarak kaydedeyim. Bir de belki lazım olabilir, JPEG olarak kaydedeyim. Print out JPEG diyelim. Kaydedeyim. Şimdi yine ve bazı durumlarda e, ben Photoshop'ta çalışırken e, style'larla da, yani bunun değişik style olarak da bunları kaydediyorum. Ee, sonra üst üste SketchUp içerisinde bindiriyorum. Değişik bir şey alıyorum o zaman. Ee, şimdi şöyle bir şey yapalım. Şuradan bir bakalım bizim işimize ne yarayabilir. Çok kaba. <clears throat> Bakalım bir şuradan bir bizim işimize ne yarayabilir, ne yarayabilir. İnceleyelim şuradan.
Bakıyoruz. Şu işimize yarayabilir mi? Pek sanmıyorum. Şuradan yine şeylere bir bakalım. Yani uygun şeyi bulabilmek adına biraz böyle zaman harcıyoruz tabi. Biz gelelim, şu sanki işimize yarayabilir. Şimdi buradan File diyoruz. Export diyoruz. üç D grafik olarak bunu yine şuraya atalım. Şuraya Styles diyelim. Options'a bakalım. Hmm. Tamam, bu şekilde çıkartsın bize. Export diyoruz.